Şu anda toplamda 300-350'ye yakın sokak hayvanımız barınmaktadır. Bunların ortalama 70-80 tanesi kedi oluşturmakta. Yine 70'e yakında tehlikeli ırk köpeğimiz. Geri kalan büyük bir çoğunluğumuz sokak köpeği şeklinde sayılarımız mevcuttur barınakta. Şimdi öncelikli olarak şikayetler üzerine gelen, köpek dövüşü şikayetleri üzerine gelen yere emniyet mensuplarıyla orman bölge müdürlükleri gidiyorlar. Burada köpek dövüşüne şahit olunduktan sonra ekipler köpeklere el koyuyor. Köpek dövüştürenlere idari ceza ve para cezalarını uyguladıktan sonra köpeklere el koyuyor. Daha sonra bize getiriyorlar. Biz burada tamamen yedi eminlik yapıyoruz. Maalesef ki arkamızda gördüğümüz kafeslerin içerisinde ölene kadar tek başlarına kalmak zorundalar. Yasal olarak hiçbir şekilde dışarıya salımları ya da sahiplendirmeleri mümkün değil maalesef. Suça karışan ya da dövüşten yakalanmış olan pitbull, tehlikeli ırk gibi köpekleri alıp öncelikli olarak genel muayenelerini yapıyoruz. Vücudunda herhangi bir yaralanma emareleri varsa bunların öncelikli olarak iyileştirilmesi sürecine giriyoruz. İyileşme sağlandıktan sonra kısırlaştırma operasyonlarımızı yapıp kısırlaştırıp işaretleyip kayıt altına alıp burada arkamda görmüş olduğunuz barınma alanlarına koyuyoruz. Ölene kadar bakımı, beslemesi, hastalandıklarında, rahatsızlıklarında tüm tedavileri bizlere ait.
Yani biz çok fazla memnun değiliz aslında bu durumdan. Çünkü bunlara yani mahkum köpekler bir nevi müebbet gibi ölene kadar burada kalacaklar. Yani sahiplerinin burada işlemiş oldukları suçu maalesef ki arkamızda gördüğümüz bu canlar burada bedelini ödemekte. Sahiplendiğiniz hayvan sizin artık bir çocuğunuz gibi. Siz ona nasıl eğitim verirseniz çocuğunuza eğitim verir gibi ona da aynı şekilde iyi niyetli bir eğitim verin. Kötü amaçlarınız için bunları hiçbir şekilde alet etmeyin, etmemeye çalışın. Maalesef ki yasal düzenlemelerimizde suçu yapanlar değil, bu arkamda gördüğümüz masum canlar çekmektedir.